Benim anne gibi sevdiğim o kadın senin annen mi?
Ben de dua ediyorum. Dilerim senin çanağını seçer.
<laughs> Zaten gözlerin aynı onun gözleri. Beni hep kızı gibi gördü. Annemle babamı kaybettikten sonra, ondan sonra <laughs> onu hep anne gibi görmüştüm. Hatta kendi de zaten ona anne dememi çok istiyordu. Beni öz kızı gibi seviyordu. Beni...
Yeter! İstemiyorum. Annemle ilgili hikayelerini dinlemek istemiyorum. Oğlu burada her gün tek başına kahroldu, her gün. Ama onun umurunda bile olmadı. Her gece yatağımda ağladım. O sırada annem başkasına ninni söylemekle meşgulmüş. Onun şefkatini bir yabancı hak ediyordu da ben mi etmedim? Ben o kadar mı kötüyüm?
İyi de neden böyle bir şey yaptı? Yani seni ve babanı neden bırakıp gitti? Ne oldu acaba? O çok, çok iyi bir insan. Çok yumuşak bir kalbi var.
Yumuşak mı? Onun o yumuşak ve erdemli kalbi bizi mahvetti. Hem benim hem de babamın hayatını mahvetti. O canavarla evlenebilmek için bizi bırakıp kaçtı. O gece onun resmini orada asılı görünce Tecavat'ın sarayında keşke resmi değil kendi olsaydı da onu oracıkta boğup öldürseydim. Son nefesine kadar sıksaydım boğazını.
Binbaşı! Kendi anneni öldürmekten mi bahsediyorsun?
Annemi? Annemi? Ona anne denmesini bile hak etmiyor. Utanmaz kadın. O canavarla olmayı bizimle yaşamaya tercih etti.
Yeter, böyle konuşma. Annen Tecavat'a aşık olduğunda onun gerçeğini bilmiyordu. Ben bundan eminim.
Yani?
Ne yapayım? Af mı edeyim? O an için bilmiyormuş. Demek o an için bilmiyormuş, öyle mi? Yanlış birini sevmesini affedelim, öyle mi? Unutma. Ben sevgiye inanmıyorsam bunun tek sorumlusu var, o da kendisi. Beni tüm güzel duygulara düşman etti. Bütün hislerimi yok etti. Sevgi kısacık bir kelime. Bir o kadar da güzel. Ama iki insanın birden hayatını mahvetti. Sevgi bencildir. Sevgi utanmak bilmez. Nefret ediyorum. O kelimeden nefret ediyorum. Nefret ediyorum ve ölene kadar da nefret edeceğim. Nefret ediyorum.
Evet, söyle bakalım neye karar verdin?
Yaptığınız teklifi kabul ediyorum.
Ben Param Singh Tejavat'ım. Ben ne dersem her şey o şekilde olacak. Haddini her zaman bileceksin. Sen sıradan basit bir dansçısın.
Elinden içkini aldım ama hala beni öldürmüyorsun, öyle değil mi? Sıradan bir dansçı olduğumdan emin misin? Ya bana ne yapabilirsin? Abi alternatifim de yok değil mi? Düşünsene. Çünkü senin işini sadece ve sadece ben halledebilirim.
Bima gel.
Buyurun efendim.
Al götür bunu getirdiğin yere, kapısında kilitle. Gözünün önünden de ayırma. Her an bir yaramazlık yapmaya çok müsait.
Aslında bunun farkında olmak senin adına çok güzel bir şey. Tabii ki gözün hep üstümde olmalı. Ne de olsa can çıkar, huyu çıkmaz. Kimse de benden kolay kolay gözünü alamaz.
Lütfen affet beni. Seni üzmeyi gerçekten hiç istemezdim. Yine çok fazla konuştum. Hem de doğru dürüst düşünmeden.
Sadece şunu söylemek istemiştim. Anne sevgisinin nasıl bir şey olduğunu sadece bir anne anlayabilir Rudra. Ve ben onun seni ne kadar özlediğini tahmin ediyorum.
Gerek yok. İstemiyorum.
Bak yine elin titriyor. Engel olma bana.
Bırak titresin. Belli ki bunun bir ilacı yok. Benim de olmadığı gibi.
Yanılıyorsun. Her sorunun çözümü vardır. Sadece zaman, zaman her şeyin ilacı. İnan bana zamanla iyileşmeyecek hiçbir acı yoktur.
मैं माटी का पुतला हूँ, तूने फूकी जान, मेरा मुझ में सब तेरा है, तू मेरी पहचान, तू रग रग में बहे मेरे मन बसिया, rang rasiya तेरे रंग में रंग रंग गई मैं rang rasiya, rang rasiya तेरे रंग में रंग रंग गई मैं rang rasiya.
Kızım Rudra nerelerde?
Dün gece ben biraz özür dilerim.
Eğer herkes duasını ettiyse beni dinleyin şimdi. Çünkü hepinize bir şey söyleyeceğim. Rudra, sana çok güzel bir haberim var. Abimle ünlü bir doktora gittik ve ona senden bahsettik. Yarın seni bekliyor. Gerçekten çok başarılı bir hekim. Seninkine benzer bir sürü vakayı başarıyla iyileştirmiş. Ona elinle ilgili durumu aynen anlattık. Bize fikir versin istedik. Hem raporunu da yolladım ben. Yani yarın seni bekliyor oğlum. Elin artık tamamen iyi olacak.
İyi de madem öyle ben bir şeyi merak ettim. Neden bugün değil de yarın?
Abi abartma. Doktor Mumbai'de oturuyor.
Baba, o zaman bu ne demek? Rudra yarın Mumbai'ye mi gidiyor?
Evet gelin hanım. Tek başına gitmiyor tabii. Parvati ile ikisi birlikte gidecekler. Ben ikisinin de biletlerini çoktan aldım bile.
Allah izin verirse Rudra yarın eve geri döndüğünde eliyle ilgili en ufak sorun kalmamış olacak.
Adam gerçekten çok ünlü bir doktor. Daha önce seninki gibi bir sürü vakayı iyileştirmiş.
Paro, teşekkür ederim. Dün gece hala yanımda olduğunu söylediğin için. İyi misin?
Ben kahvaltıyı hemen hazırlarım.
Parvati? Rudra ile yarın sabah yola çıkıyorsunuz değil mi? Ben size şimdiden yolluk hazırlayayım o zaman. Sen de her şeyi kontrol et, eksik bir şey kalmasın. Biliyor musun, çok şanslısın. Evlenir evlenmez kocanla önce Jaipur'a gittim ve şimdi de Mumbai'ye. <laughs> Dilerim birlikte hep mutlu olursunuz canım. Neden ağlıyorsun, ne oldu? Korkuyor musun? Hiç merak etme. Göreceksin, Rudra en kısa zamanda iyileşip eve dönecek.
Abla, onun çabuk iyileşmesini ben de istiyorum. Ama bilmiyorsun aslında. Ben öyle bir şey yaptım ki. Rudra hastanede uyansın diye beklerken tamamen toparlanıp iyileştiği gün, o gün hayatından çıkacağım.
Onun... Sen delirdin mi? Ne yapmışsın öyle? Parvati, insan Allah'a güzel bir şeyler için el açar, güzel sözler verir ama sen...
Öyle korkuyordum ki abla. Gerçekten başka ne yapacağımı bilemiyordum. Eğer böyle söylemezsem Rudra hiç iyileşmeyecek sandım. Başka bir yol bulamadım. Tanrı'ya bir söz verdim. Bunu nasıl bozarım? Rudra'dan ayrılmak zorundayım abla.
Rudra bunu asla kabul etmeyecektir, biliyorsun değil mi? Ben de kabul edemem. O sana çok düşkün. Bu yüzden böyle bir şey yapamazsın Paro.
Bütün suç benim. Onu birini sevebileceğine inandıran ben oldum abla. Ama aslında bunu kendim için yapmışım. Sadece kendimi düşünmüşüm. Oysa ondan tamamen uzaklaşmalıydım. Onu kızdırıp kendimden soğutmalıydım. Çok korkuyorum abla. Ondan nasıl ayrılırım, nasıl yaparım abla? Hayır. Bunu yapmak zorundayım. Madem verdiğim bir söz var, onu tutmak zorundayım. Ben buradan gittikten sonra senden tek ricam, ona çok iyi bak, tamam mı? Ve bir konuda daha söz istiyorum. Sakın bu konuda hiç kimse bir şey söyleme.
Yeterince gözyaşı döktüm abla. Artık ağlamayacağım. Belki de bugün benim bu evde son günümdür. Son günüm güzel geçsin istiyorum. Onun için yaşamak istiyorum. Onun için yemek yapmak istiyorum. Ona iyi bakmak istiyorum. Bugün bu evdeki son günümse mutlu geçsin istiyorum. Gözyaşı yok.
Söyle aman. Evet, yarın sabah çıkacağız. Yakında her şey yoluna girecek.
Kahvaltı.
Neden buraya getirdin? Ben zaten iniyordum. Senin tabağın nerede?
Ben sonra yiyeceğim. Akşama ne istersin?
Önce bir kahvaltımı bitireyim. Akşam yemeği şimdiden düşünülür mü? Ona sen karar ver. Ne istersen onu pişir. Ne oldu? Bir şeye mi üzüldün? Yarınki yolculuk seni gerdi mi yoksa? Alt tarafı trenle gideceğiz. Ben de yanındayım. Ayrıca çoktan dönüş biletlerimizi de ayarladım bile. Hoşça kal. Ne oluyor? Bir şey mi söyleyeceksin?
Kendine çok iyi bak.
<clears throat> Ben balık. Yemekte balık istiyorum. Ama az pişmiş olsun.
Az pişmiş olsun. Güçlü ol Paro. Zayıf davranma.
Kim o? Anne gel. Şu kirli çamaşırları alabilirsin. Çıkarken kapıyı çek, olur mu?
Ne oldu anne?
Çamaşırcıya benzer bir halim mi var? Tanrı bana nasıl bir kader yazmış, nasıl bir oyun oynamış bilmem ki. Sizi birer aslan parçası olarak doğurdum. Ama büyüyünce birer hantal eşeğe dönüştünüz. Ama tabii bu durum gerçeği değiştirmiyor. Ben hala dişi bir aslanım.
Anne ne anlatıyorsun sen? Sabah sabah belgesel falan mı izledin? Neye kızdın yine bu kadar? Açık konuş.
O sinsi fare, Dilşer. Ne yaptı etti abinin güvenini kazandı. Yeni kurduğu işe büyük yatırım yapmış.
İşte bu yüzden evde olmam çok önemli. Eğer evde olsaydım abimle mutlaka konuşurdum. Amcamın da icabına bakardım.
Yeter, konuşma. Sürekli eve geri dönmek için bahane peşindesin. Sana o konuyu bana bırak dedim. Seni en doğru zamanda eve geri alacağım. Önce önümde icabına bakmam gereken büyük bir sorun var.
Binbaşı Rudra Pratap Ranavat ve Bayan Parvati Rudra Pratap Ranavat. Al. Giy ya da yak, umurumda değil.
Bak Rudra'yı sana emanet ediyorum. İyi bak ona, olur mu? Senden güç alsın.
Beni ona mı şikayet ediyorsun?
Ederim. Çünkü bugün bana bir türlü zaman ayırmıyorsun.
Söyle ona. Yarın gitmeden bugünün bütün işlerini bitirmem lazım. Hadi çabuk.
Sırf bugün için. Biraz benimle vakit geçir lütfen.
Önce bavulumu yapayım.
Dur ben de sana yardım edeyim.
Sen bırak, ben yaparım.
İzin ver lütfen. Ama önce yemeğini hazırlayayım değil mi? Ne dersin?
Buraya.
Ben hemen dikerim.
दिल की धड़कन सुनी